İşte o çok meşhur adam Erhan Nacar yanımızda. Erhan hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk Fatih abi.
Erhan Nacar bu karda kışta Ankara'dan arabasıyla yola çıktı. Bolu Dağı'nda biraz mahsur kaldı. Gözleri de kanlı bir şekilde geldi. Daha otuz altı yaşında ancak S G K'nın gerçekten kitabını yazabilecek kapasiteye, potansiyele sahip bir arkadaşımız. Şimdi hemen konuşacağız. Neleri konuşacağız? Bir hemen söyleyeyim sizlere. Genel sağlık sigortası öncelikli konumuz. İntibak. beş bin üç yüz doksan üçlülerle ilgili yasa var mı diye soruyordunuz. Ankara'nın kurdu yanımızda o cevabı verecek. Taşeron işçilerle ilgili taşeronluğu bitirecek yasa var mı yok mu? Basın mensuplarıyla ilgili o yıpranma var mı yok mu onu öğreneceğiz. Memur maaşlarıyla ilgili düzenleme, memurlar maaşlarından nasıl alacaklar, ne zaman alacaklar? Kıdem tazminatı yine soracağımız sorular arasında.
Siz Melek Hanım olmayın, program sunucusu ya da çok değerli bir sanatçı olmayın. Ben de sosyal güvenlik uzmanı olmayalım. Evet. İki vatandaş gibi konuşalım sizinle. Devlet bir şeyleri söylüyorsa arkasında duracak. Onu...
Hadi bakalım Erhan Nacar. Bak iyi haber vermezsen ama ben biliyorum ki bu işin peşini bırakmaz ve tuttuğunu koparır maşallah.
Evet. Ee, inşallah ki şunu söyleyelim. Öncelikle haciz yok.
Şükür.
Hacizi kaldırıyoruz. Yırtmak isterim ama yırtmıyorum. Yine de dursun kenarda.
Ne olur ne olmaz.
İşimizi sağlam alalım. Ama hacizimiz yok.
Vallahi bu bile çok büyük bir şey. Bunu kapattık.
Evet. Öncelikle onun garantisini aldım. Hiçbir haciz işlemi uygulanmayacak. Ee, en önemlisi hacizden sonra kişinin maaşı kesildi. Kişinin maaşı kesildiği gibi genelden bu zamana kadar da bir borç işledi. Faizi de geldi.
Geriye doğru dört sene önce.
Kesinlikle öyle ve bununla ilgili hiç beklenmedik bir yerde size bir telefon geldi bugün.
Hı hı.
O telefon ne hikmetse beni buldu ve tüylerim diken diken oldu. Çünkü ben orada merdivenlerin içinde koşarken, o odadan çıkıp o odaya koşarken birdenbire duvara yaslandım. O ses bana dedi ki, ne yapıyorsun artık, dur. Ve o çok tepeden bir sesti.
Şunu söyleyeyim ben o zaman.
Evet.
Ee, isminin zikredilmesini, kim olduğunu söylenmesini istemediler.
İstemiyorlar. İstemiyorlar.
Fakat e, gerçekten çok e, yukarıdan bir destek geldi.
Kesinlikle en tepelerden bir yerlerde.
Ben size söyleyeceğim.
Evet.
Ve sağ olsunlar.
Evet ve
Bütün kapılar açıldı böylece sizin için ve gerçekten Erhan Nacar çok koşturdu.
evet.
Daha kolay kapılar açılmış oldu.
Evet.
Çok daha kolay açıldı.
Şu anda sizin borcunuzu silinmesine yardımcı olacağım. Beni dinlemek ister misiniz? Hazır mısınız? Bir nefes alın.
Gerçekten. Çünkü sağlık bir nefestir. Hayat bir nefestir. Önce huzur istiyoruz. Şu anda altmış beş yaş maaşı veriliyor. iki yüz lira. Bunu alıyor musunuz?
Yok, onu almıyorum ben.
Neden başvurmadınız?
Bilmem, başvuruda bulunamadım da ondan.
Peki ne kadar maaş alıyorsunuz?
Bir yüz elli falan alıyorum.
bir yüz elli alıyorsunuz.
Evet.
Çok güzel. otuz Temmuz'da emekliye yüz lira zam var. Biliyor musunuz bunu?
Yok, ma duymadım onu.
Bunu da mı duymadınız?
Fazla televizyon izlemiyorum.
An- Anladığım kadarıyla hayatınızın çoğunu burada geçiriyorsunuz.
Maalesef. Maalesef.
Evet, emeklinin bundan haberi yok. otuz Temmuz'dan itibaren yüz lira emekli maaşına zam gelecek. Onu da şu an bizden öğrendi. İstanbul denince tabii ki muhteşem denizi geliyor. Deniz gelince vapuru geliyor. Vapur gelince martıları geliyor. İşte sosyal güvenlik de bizim hayatımızda vazgeçilmezimiz.